Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın.